Yapan ünlü şarkıcıya bir takipçisi erkek ihtiyacı hissetmiyor musun diye sordu. Gülben Ergen'in verdiği cevap olay oldu. İşte detaylar. Düzcespor'un şampiyonluk kutlamalarında düşen Gülben Ergen'in görüntüleri hayranlarını korkuttu. Kısa süreli bir baygınlık geçiren ünlü şarkıcının binlerce kişinin gözü önünde istifra etmesi sağlık durumu konusundaki endişeleri arttırdı. Kısa bir süre dinlendikten sonra sahnelere geri dönen Gülben Ergen sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanmaya devam ediyor. Dün sosyal medya hesabından soru cevap yapan ünlü şarkıcı takipçilerinin sorularına verdiği cevaplarla dikkatleri çekti. Özellikle aşk hayatı hakkındaki soruya verdiği cevap sosyal medya üzerinde çok konuşuldu. Yüzünüzde estetik var mı sorusuna çok erken estetik için yüzümü doğal yöntemlerle koruyorum yanıtını veren Gülben Ergen biraz özel bir soru ama diyerek başlayan soruya da cevap vermeyi ihmal etmedi. Bekarsınız, erkek ihtiyacı hissetmiyor musunuz diyen takipçisine ünlü şarkıcı aşk, sevgi, şefkat, ilgi, dert